Arkadaşlar, bu güncellemede alışveriş merkezinin olmasıyla beraber istediğimiz kıyafeti artık bedavaya alabileceğiz. Hemen o zaman göstermeye başlayalım. Evet arkadaşlar, A V M'ye giriyoruz ve buradan istediğimiz bir kıyafeti seçiyoruz. Ben bunu seçeceğim. Şimdi hemen kiralıyoruz. Ben kiraladım arkadaşlar. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Buradan markete gidiyoruz. Markete geldiğimizde market arabasını böyle kiralıyoruz. Sonra kiralamadan çıkınca bedava üstümüz oyundan çıkana kadar sizin oluyor. Bu bak aslında oluyor da arkadaşlar her zaman ama e, burada istediğimiz kıyafetleri daha çok kıyafet seçeneği olduğu için kiralayabiliyoruz ve diğerinde iki tane reklam izlerken bunda bir tane reklam izleyebiliyoruz ve istediğimiz çeşit kıyafeti kiralayabiliyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.